Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de Tankut'la beraberiz. Tankut, nasılsın bakalım evladım?
Hocam merhaba. Hocam geometri konusu hariç her konuda iyiyim.
Ne yapıyoruz bugün? Düzgün çokgenlerde uzunluğunu ve alanını bulacağız.
Düzgün çokgen hocam. Uzunluğu bulsak yetmiyormuş gibi de alanını mı hesaplayacağız hocam ya?
Tankut, bu görünüyor mu böyle?
Yani bence görünüyor hocam. Güzel.
Görünüyor değil mi? Tamam.
Evet.
Şimdi ne sormuş bize? Bu çıkmış bir soru Tankut. Onun için böyle yapmışım.
Ha.
Evet. Bir kenar uzunluğu bir birim olan düzgün sekizgen biçimdeki kartonun şekildeki 4 köşegeni çizdikten sonra ortadaki parça kesilmiş.
Güzel.
Bak burası kesilmiş, tamam mı?
Tamam.
Kalan kartonun alanı nedir demiş bak. Kalan kartonda ne var? 1, 2, 3, 4 tane üçgen var değil mi?
Evet, iyi yakaladınız hocam.
4 tane üçgen var.
Bravo.
1, 2, 3, 4 tane de dikdörtgen var değil mi evladım?
Evet, içeride de kare varmış.
Şimdi o zaman bu kareyi çıkartmış zaten ve geri kalan kısmı soruyor.
Çıkarmış.
Şimdi önce bir üçgenin alanını bulabilir miyim burada? Mesela şurası 90 derece, şurası 1. O zaman burası ne yapar? Kök 2 bölü 2. Burası da kök 2 bölü 2 yapar mı?
Hocam 90 derece olduğunu nasıl anladınız?
Diyeceksin. Kare dedin ya burasını evladım.
Aa, doğru.
Burası kare. Bak bu düzgün dörtgen olduğuna göre bunlar birbirine eşit olacak.
Evet hocam.
Düzgün.
Doğru doğru.
Bak burası ne oldu? İkizkenar dik üçgen oldu.
İkizkenar.
Yani 45 45 90 üçgeni. Hipotenüs 1 ise bunlar kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2'dir. Şimdi alanını bulalım. Yükseklik kök 2 bölü 2. Yani dik kenarların çarpımı değil mi? Bölü 2 diyorum Tonguç. Tankut. Bak bunlar 2 yaptı. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım. Bu gitti. Ne oldu? Düzenlersem 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 değil mi? Ne olur o zaman alanımız 1 bölü 4. Bak bir üçgenin alanı ne yaptı? 1 bölü 4 yaptı mı?
Bir dakika hocam. 1 bölü 2 burada nasıl çıktı hocam? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2.
Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 yapar. 2'ler gitti. Sadeleştirdim 2'leri. Geriye kaç kaldı?
Tamam.
1 bölü 2 kaldı.
Tamam.
Bunu da ters çevirdim. 1 bölü 2 olarak.
Ha, onu oraya anladım hocam.
Tamam mı? 1 bölü 4 oldu. Aferin evladım. Sor böyle. Şimdi 4 tane üçgen var demiştik değil mi? Dik üçgen, 4 üçgen. 4 tane de dikdörtgen var demiştik değil mi evladım?
Evet hocam, öyle dediniz.
Dikdörtgen. Şimdi dikdörtgenin bir kenarına bak. Burası bir birimse burası da bir birim değil midir? Yazalım.
Dikdörtgen.
Evet, dikdörtgen. Bir kenar, uzun kenarı bir birim. Kısa kenarını bulacağız bak şimdi. Şu kısa kenar neresi? Bak şurası değil mi evladım? Kısa kenarı da.
Evet, bir üçgenin.
Burası kenarıydı. Üçgenin kenarıydı. Kök 2 bölü 2. Değil mi? Alan ne yapar? 1 çarpı kök 2 bölü 2 yapar. Doğru mudur?
Doğru hocam. Onaylıyorsanız ben de onaylıyorum.
Problem var mı? Kök 2 bölü 2.
Katılıyorum.
Aferin. Aferin. Kök 2 bölü 2 yaptı. Ne demiştik? 4 tane üçgen. 4 çarpı 1 bölü 4. Artı 4 tane dikdörtgen. 4 çarpı 4 kök 2 bölü, pardon, kök 2 bölü 2.
Olmaz.
Değil mi?
Hocam böyle hatalar yapmayın lütfen ya.
Tamam evladım.
Lütfen.
Bunlar gitti. 1 kaldı. Bunlar gitti.
2 kök 2.
2 kaldı. 2 kök 2. Neymiş cevabımız? 1 artı 2 kök 2'ymiş diyoruz.
Vay.
Al bakalım evladım.
Al bakalım şunu.
Hocam bilen için kolay bir soruydu.
Evet. Şimdi ne demiş bize burada? Bak bir önerme vermiş bak.
Of. Bu okunur mu ya?
O merkezli Y, R yarıçaplı dairenin içinde alanı en büyük olan kare. Şu kare en büyük olan, tamam mı? Bu karenin alanı nedir Tonguç? Tankut? 2R kareymiş bak vermiş. 2R kare olarak vermiş, tamam mı?
Vermiş, hazır vermiş burada.
Hazır olarak vermiş. En küçük kare içine çizilmiş. Bak en büyük kare dışına ise alanı en küçük kare çizilip dairenin ve karelerin alanını kıyaslanarak pi sayısının 2 ile 4 arasında olduğu gösterilmiş.
Hocam anladın mı?
Bak.
Anladınız mı bunu yani?
Anladın mı sen bu soruyu?
Ben anlamadım hocam.
Bak demek istediği şu.
Bir tane kare çizmiş, onun içine bir kare daha koymuş, sonra da bunların içinden çember geçirmiş.
Şimdi şu anlatayım. Küçük karenin alanı, şunun alanı, tamam mı?
Tamam.
Neymiş? Bak ne diyor bana? 2R kare diyor.
Tamam.
Dairenin alanı pi r kare biliyoruz.
Güzel.
Şimdi ne olacaktır Tankut? Pi r kare dairenin alanı neden büyük olacaktır? Şu dikdörtgenin alanı, karenin alanından büyük olacaktır.
Büyük olacak.
2R kareden büyük. Bu da neden küçük olacaktır? Bak şu büyük dik karenin alanından küçük olacaktır değil mi evladım? Onun alanı ne demiş? 4R kare demiş bak. Sonra her taraftan r kareler gitmiş. 2 ile 4 arasında olduğunu bulmuş pi'nin. Tamam mı?
Pi zaten 3,14 değil mi hocam?
Şimdi burada bulmuş da şimdi bize diyor ki aynı olayı diyor şunun içinde yapın diyor. Bu sefer kare değil de düzgün altıgen vermiş bize bak, dikkat ettin mi? Düzgün altıgen vermiş.
Ha.
Önce ben sana soruyorum şimdi. Şimdi bak düzgün altıgeni çiziyorum bak Tankut. Şöyle düzgün altıgeni çizdim evladım. Şöyle çizdim. Bak düzgün altıgenin içinde ne var? Şu kenarlardan teğet olacak şekilde bir dairemiz var. Bak şimdi. Nasıl buluyorum dikkat et. Şurası merkez. O noktası. Yarıçap R. Bak burası R. Bak şu üçgenin alanı bulabilir miyim ben? Heh? Burası R ise bu eşkenar üçgendir. Değil mi? Bak burası R.
Tabii.
Şimdi bu üçgenin alanı nedir evladım? Bak ne diyor bana soruda?
Nedir hocam?
Söyle bakayım şurasının uzunluk ne olacaktı? R. Burası ne olur? Şu uzunluk ne olur? Şurası R ise bak 30'un karşısı. Pardon 60'ın karşısı. Burası 30. 60'ın karşısı R ise 30'un karşısı nedir? R bölü kök 3.
R kök 3.
R bölü kök 3, tamam mı? R bölü kök 3.
Niye kök 3 oldu? Ha.
Öbür türlü ters kök 3 katıydı ya. 60'ın karşısındaki kenar neydi? 30'un karşısındakinin kök 3 katıydı. Burada tam tersini sormuş. R bölü kök 3. Toplarsam ne yapar burası evladım? 2 tane R bölü kök 3 yapar mı?
Hocam o kadar karışık yazdınız ki neyi toplayacağımızı bile anlamadım.
Bak şurayı topluyorsun evladım bak. R bölü kök 3 ile R bölü kök 3 toplarsan ne yapar? 2R bölü kök 3 yapar. Tamam.
Tamam.
Şimdi alanını bulalım buranın. Şimdi şu alanı bulmaya çalışıyorum. Yükseklik R. Tamam mı? Çarpı taban 2R bölü kök 3. Şimdi bundan kaç tane var Tankut? Bak böyle. Böyle çizersen. Şu üçgenlerden kaç tane var evladım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var değil mi? Ne yapıyorum? Bunu 6 ile çarpıyorum. Sorun var mı burada?
He?
6 tane ha, köşeleri merkezden köşeleri birleştirerek
Tabii. Kesinlikle birleştirdiğimizde 6 tane böyle üçgen oluştu.
üçgen çıktı.
Şimdi bu alan nedir Tankut? Bu alan dairenin alanından büyük değil midir?
Büyüktür tabii.
Dairenin alanı ne? Pi r kare. Tamam, yazdık. Şimdi dairenin alanı neden büyüktür? Şu içeridekinden büyük değil midir Tankut?
Büyüktür.
Bak. Yani şundan büyük. Burası R. Burası R. Burası R olarak düşünürsek değil mi? Şimdi bu alanı nasıl bulacağız? Bu alanı da şöyle buluyoruz. 1 bölü 2 çarpı R çarpı R çarpı sinüs 60. <coughs> Yazıyorum bak. 1 bölü 2 çarpı R çarpı R çarpı sinüs 60. Burası 60 derece çünkü. <coughs>
İçinize mi doğdu hocam? Ha, 360'ı 6 parçaya böldünüz.
Hayır.
60 derece çıkar.
Yani buralar 60'ar derece çıkıyor. Bravo, aferin.
Doğru.
Sinüs 60 ne? Kök 3 bölü 2. Neyi bulmuş olduk şimdi biz? Bir tane üçgenin alanını bulduk değil mi şurada?
Evet hocam.
6 tane var burada, çarpı 6 diyorum. Şimdi ne oldu? Bak pi r kare bu aralıkta oldu. Şimdi bak burada r kare var. Burada r kare var. Burada r kare var. Gördün mü? Gitti mi?
Gider.
Ne yapıyorum şimdi? <coughs> Bak şimdi. Bununla bunu sadeleştirirsem burada 3 kalır. Burada 1 kaldı. 3 kök 3 bölü 2. Değil mi? Küçüktür pi. Bak burası ne olacak? Kök 3'te çarptığımı düşün. Eşleniğini alıyorum. Kök 3'te çarptım. Kök 3'te çarptım. 3 yaptı. Değil mi? Sadeleştim 2. 4 kök 3. 3 kök 3 bölü 2 ile 4 kök 3 arasındaymış. Nerede? Bir işlem hatası mı yaptık burada?
Şu sonda <coughs> şurada galiba bir işlem hatası oldu hocam.
Bakalım. Kök 3'te çarptık değil mi buraya biz? Kök 6 kök 3 bölü 3 oldu. 3'e böldüm 2.
Oradan 2 kök 3 falan çıkıyor galiba.
2. Peki biz burayı ne yaptık? 6 ile çarpmış mıydık? Çarpmıştık. 2 kök 3 çıktı burası. Şu 2 ne oldu? Ha bölü 2'si vardı değil mi bir de bunun ya?
Hocam siz şöyle yaptınız.
Hayır.
Bununla bunu şey yaptınız. O yüzden orada bir karışıklık oldu. Şöyle söyleyeyim.
Bir dakika dur. Evet 2 kök 3 çıkacak. Doğru. Bir dakika tekrar şurada yapalım bir.
Yapın da karışıklık olmasın.
Bir ne çıkmıştı alanımız şimdi bizim burada? Şu biz büyük üçgenin alanını buluyorduk. Burası neydi? Şu uzunluk R'ydi değil mi? 60'ın karşısı R ise 30'un karşısı R bölü kök 3. R bölü kök 3. 2R bölü kök 3 yaptı değil mi taban? 2R bölü kök 3 çarpı yükseklik R bölü 2 çarpı 6. Heh, bölü 2'yi yazmadık biz burada evladım. Alan bölü 2 diyecektik ya, onu yazmadık. Bak bunlar gitti. 3 kaldı. Bak ne oldu burası? Kök 3'te çarparsam bu nedir? Kök 3'tür. R kareler gitmişti. Burası 2 kök 3 çıkmış. R kareler gitmişti. 2 kök 3 ile 3 kök 3 bölü 2 arasında. Adana'ymış.
Hocam çorba çorba oldu vallahi bu soru.
Tamam. Evet al bakalım. Al. Şimdi ne demiş burada bize? Düzgün beşgende bir köşegen uzunluğu bir kenar uzunluğuna oranı. Bak. Düzgün beşgende bir köşegen uzunluğu. Köşegen uzunluğu ne? EC. Bir kenar uzunluğuna oranı EC'nin kenar uzunluğumuz neymiş bizim? AB 4 değil mi? Eşittir 1 kök 5 bölü 2. 1 artı kök 5 bölü 2'ymiş. Bak bunlar sadeleşti 2. Ne oldu EC?
Ne oldu? 2 artı 2 kök 5 oldu. Şimdi EC 2 artı 2 kök 5 ise burası nedir? 1 artı kök 5 değil mi? Burası da 1 artı kök 5'tir evladım. Tamam. Sorun var mı?
Tamam. Gayet güzel.
Burası da 4. Şimdi bak şöyle bir üçgen var değil mi? Bak şimdi dikkatli izle beni. Burası 1 artı kök 5. Burası 4. Burası x. Şimdi bak şimdi şunu unutma hiçbir zaman. Düzgün beşgende, tamam mı? Şurada herhangi bir kenardan aşağıya indiğin uzunluk iki eşit parçaya bölerse burası açıortaydır ve burası aynı zamanda diktir diyoruz. Yaki kuralı vardı ya ikizkenarda.
Aa, hatırladım hocam. Yaki.
İkizkenarda yaki kuralımız vardı. Yükseklik, açıortay, açıortay, kenar ortay, kenar ortay olayımız vardı.
Evet.
Bunlardan iki tanesi birbirine eşitse yaki diyorduk değil mi?
Doğru, bağırıyorduk.
Yani yükseklik, açıortay.
Yaki diye bağırıyorduk hocam.
Evet, yaki diye bağıracaksın böyle. Yani burada <laughs> da düzgün beşgende de aynı özellik var.
Ama sınavda yapmayalım isterseniz.
Şimdi nasıl aynı özellik var? Şunu şöyle uzatıp oluşturduğun zaman şu şekilde bak. Şöyle uzatıp oluşturduğun zaman bak buradan indirdiğin zaman bu dik oluyor. Bu kenar ortay olmuş oluyor. 2 2 oluyor. Tamam mı evladım?
Tamam hocam.
Şimdi o zaman burası ne olacak? 90 derece olacak değil mi? Artık burada Pisagor bağıntısı yapabilirim. Nedir? X kare eşittir. X kare eşittir diyelim. Bunun karesinden bunun karesini çıkartacak mıyım evladım?
Çıkartırsınız hocam. Bravo.
16 eksi 1 artı kök 5'in karesi. Hemen 1 artı kök 5'in karesini alalım. 1'in karesi 1, kök 5'in karesi 5. Birinci ikinci çarpımın 2 katı 2 kök 5. Gördün mü? Bak burası 6 yaptı. 16'dan 6 çıkarsa 10 kalır. Eksi 2 kök 5. Neymiş x kare? 10 eksi 2 kök 5'miş. Zaten de bana x kareyi soruyor.
Ceyhan bağırıyor hocam.
10 eksi 2 kök 5 diyoruz. Al bakalım.
Aa, çizim olmayan bir soru. Demek ki çok kolay.
Evet. Evet kesinlikle. Aynen doğru söyledin Tankut.
Öyle mi hocam?
Kesinlikle.
Attım tuttum hocam.
Kesinlikle. Diyor ki Cemal öğretmen geometri dersinde öğrencilerle birlikte adım adım aşağıdaki etkinliği yapmış ve onlara etkinlik sonunda bir soru sormuştur. 8 santim uzunluğunda bir AB doğrusu çiziniz. Bak ben de aynısını çiziyorum Tankut, tamam mı? Şöyle diyorum 8 santim olsun. Tamam mı evladım? Burası A olsun, burası B olsun diyorum. Bak bu 8 santim. Çizdiniz. Pergenizi 5 santim açalım demiş. Elimizde bir pergel var. Tamam mı?
Tamam.
5 santim açtık. Pergelin sivri ucunu A'ya koyduğun zaman 5 santim ne yapacaksın? Şöyle geleceksin değil mi? Ver bana oradan renkli kalem. Bak 5 santim böyle geleceksin. Tamam mı? Oldu mu? Bir tane çember çizeceksin.
Oldu, geldik. Güzel.
Yani böyle yarıçap 5 olan bir çember çizeceksin bu şekilde. Tamam. Şurası 5. Buraya kaç kalır evladım? 3 kalır mı? Tamamı 8'di.
Doğru kalır.
Şimdi bir tane de turuncu kalem ver bana oradan. Şimdi bak merkezi buraya olacak şekilde bir 5 santim daha çiziyorum. O zaman o da böyle olacak mı Tankut? Şöyle değil mi? Bu taraftan gidecek. Burasının 5 olması için şunu silelim. Bak burası 3'müş. Buraya 2 kalacak. Bak burası 5 olacak değil mi?
Tabii.
Buraya kaç kalır o zaman? 3 kalır mı şuraya da?
3.
Tamam. Şimdi bunları çizdik. İki çemberin kesim noktalarını C ve D dersek demiş. Yani şunların kesim noktaları şurasına C, şuraya D dersek demiş. Tamam mı Tankut?
Tamam.
C ve D dersek köşe noktaları A, B, C, D olan ABC dörtgeni. Yani şunlar bir dörtgen oluşturuyormuş. Bak gördün mü bak şöyle Tankut. Gördün mü böyle? Şimdi bu ABC dörtgenin alanı nedir demiş. Tankut şurasını şöyle birleştirirsek burası 90 derece olmak zorunda değil mi?
Tabii.
Tamam. Devam ediyorum şimdi. Şimdi burası 90 derece ise evladım bak. Şimdi iyi izle beni. Dikkatli izle. Ne demiştik biz? Bunun tam şurası kaç santimdi? Neredeydi o? Heh. Şurası 5 santim değil miydi evladım?
Evet hocam.
Şurası 5 santimdi. Peki buranın tamamı 8'di değil mi?
Doğru.
Biz bunu ne yaptık? Tam ortadan kestik değil mi?
Kestik.
Burası 4 birim oldu. Şuraya kaç kaldı? 3. Burası da 3 oldu mu?
Tabii.
Ama şu 3 siliyorum bak. Buranın tamamı 4.
Niye hocam?
Buranın tamamı 4. Tamam mı?
Ha.
Buranın tamamı 4 bulduk biz. Yani şurası 3 birim, şurası 1 birim olmuş oldu. Aynı mantıkla buranın tamamı 4. Burası 3 birim, şurası 1 birim olmuş olur. Tamam mı şurası? Tamamı 4. Şimdi bana neyi soruyor? Bu dörtgenin alanı soruyor. Alan neydi? Bak köşegen 8 çarpı bu köşegen 6 değil mi? Bir de çarpı 1 bölü 2 vardı değil mi?
Evet hocam.
Çarpı sinüs 90. Ne olur buradan? Bunlar gitti 4. 6 kere 4 24. Sinüs 91'dir. Neymiş cevabımız? 24'müş diyoruz. Al bakalım.
Hocam hiç kolay değilmiş ya. Kolay dediniz ama zormuş bence.
Evet. Şimdi geldim buraya bak şimdi. Şuradan bir tane paralel alırsam şöyle. Tankut. Şimdi bak bir kenarı ne? 4 santim değil mi? Doğru mudur? Düzgün altıgenin 4 santim.
Doğru hocam. Zaten adam öyle yazmış bunu.
Burası 1.
Evet.
Şimdi burası 2.
2. Orası da 2.
Bak şimdi burası 1 ise burası 1 değil midir? Şunlar eşit bak.
Ha, orası da şurası da 1.
Şöyle alırsan burası da 1 değil mi?
Doğru. 4'ü tamamladım.
Şimdi devam edelim. Burası 4, burası 4'tü değil mi? Burası ne yapar? 4 kök 3 yapar mı evladım? Burası da 4 kök 3'tür. Çünkü neden? Burası 120 dereceydi. Burası 60, 30 dereceydi. Burası da 30 dereceydi. 30, 30, 120'de ne vardı? 4, 4, 4 kök 3 vardı. Şimdi bak burası 4 kök 3 yaptı. Şu dik üçgeni görüyorsun. Değil mi? Burası 4 kök 3 ise diyorum ki x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi yani 48. Artı 1'in karesi yani 1. Ne yaptı? 49. Değil mi? Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Ne olur? X eşittir 7. Neymiş cevabımız diyorum? 7'ymiş diyoruz.
Vay be.
Tamam mı Tonguç?
Vay be.
Tankut.
Hocam vay be diyorum, başka da bir şey diyemiyorum ya.
Al bakalım.
Harbiden nasıl bir soruydu ya.
Evet arkadaşlar, ödüllü sorumuzu çözüyoruz. Yorumlara yazıyoruz.
Yazıyoruz.
Evet. Tonguç Akademi'de Tonguç'la beraber son hızıyla video yağmurumuz devam ediyor. Ne yapıyoruz? Bir önceki ve bir sonraki videomuzu izleyip like etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.